Seçimlerde aldığımız işaretlerin istişaresini yapmak zorundayız. Bizi kuran millet iradesinin özünde istişarenin temel şart olduğunu da hep hatırlamak mecburiyetindeyiz. O işaretleri sözlere, sözleri de yaşama geçirmenin yollarını bulmalıyız. Yapacaklarımızı milletimize anlatmak, milletimize önerdiğimiz yolun onun, onun için en iyisi olduğunu göstermek ve ispat etmek mecburiyetindeyiz. O yolun sonunda da umudun gerçeğe dönüşeceğini Türk milletine ispat etmek ve yine göstermek durumundayız. Onun için önce milletin teveccühüne mazhar olmak, sonra da oyunu ve rızasını almak zorundayız. Çünkü biz Türkiye'nin yangınını söndürmek zorunda olan bir siyasi hareketiz. Ancak tüm bunlardan önce eski resimleri bir kenara bırakıp aynaya bakmak durumundayız. Yani birbirimize ayna tutmak durumundayız. İşin başında öz eleştiri yapmadan kongre toplamak zorunda kaldık demiştim. İşte şimdi burada büyük bir ailenin, iyiler ve cesurlar ailesinin fertleri olarak bu öz eleştirileri yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz.